Hocam bir tane anlatır mısın?
Gülelim mi şimdi buna ya? Gülmek o kadar basit mi abi ya?
Bu da güzeldi. Bu da güzeldi. O da espriyi anlayamamış. Yan dükkana gitmiş de paraşütçü şişman. Burada espri başka.
Şimdi öğrenciler otobüslere binerken paso gösteriyorlar değil mi?
Kadir bırak bu işleri.
Evet.
Paso. Pasonun adı eskiden şebekeydi. Yani içeri girerdin.
Şebekeyi gösterdi.
Hayır, şebeke derdin. Paso şebekeydi. 20, 30, 40 yıl önce.
Evet bizim çocuk, evet gençliğimizde.
Ha.
Adamın biri sırtında bir tane maymunla otobüse binmiş. Bir tam bir şebeke demiş.
Adamın birisi doktora gitmiş. Size yılın fıkrasını anlatayım mı? Yılın fıkrasını anlatayım mı?
Bana böyle gel işte. Ertem. Ne demiş hocam adam? Adam ne demiş?
Bir tam bir şebeke. Maymun da sırtında.
Adamın birisi doktora gitmiş. Adam birisi doktora gitmiş. Doktor sormuş. Hastalığın ne demiş? Unutkanlık. Doktor hastaya sormuş. Ne zamandan beri unutkansın demiş.
Şaka bu. Asıl bu bizde kapı yapıyor. Evet.
Kafa yapıyor bize ya. Bu ne ya?
Ne zamandan beri unutkansın demiş. Ama unutkan adam nereden bilsin ne zamandan beri unuttuğunu?
Ha.
Vay helal olsun size. Abicim bendekiler incedir ince.
Ya adam unutuyor.
Hadi gülelim artık. Sinan'a da gülelim azıcık ya.
Adam unutkan zaten.
Adam unutkan, evet. Adam unutkan. Doktor da diyor ki sen...
Ne zamandan beri unutkan hastalığın var diyor.
Ha, doktor aptal yani.
Nereden bilsin? Zaten unutkan diye nasıl hatırlasın?
Ha, doktor aptal.
Anlayabildin mi? Ya size helal olsun ya.
Tamam, Melo'ya geçelim.
Ya ay melonuzu bırakın bu işleri,
Sinan abi daha fazla sinirlenmeyelim.
Melo'ya geçelim, Melo'ya geçelim.
kafa yapmayın. Ya tamamıyla bana teşkilat yapıyorsunuz ya.
Melo'ya geçelim, Melo'ya geçelim.
Hocam bir Ertem bir tam bir şebeke.
Sana teşkilat yapanı var ya.
Abi ne zamandan beri unutkanlık var demiş. Doktor unutkan adama diyor ki ne zamandan beri unutkanlık var?
Ya önce doktor, ha, doktor
Lan adam zaten unutkan, nereden bilsin?
3 senedir var, 2 senedir, 3 senedir ne?
aptal.
Vallahi tebrik ederim Rasim. Abi anlayamıyorum ben.
Sen anlatamıyorsun herhalde ya.
Herkes bir tuhaf bu akşam. Ertem tuhaf bakıyor. Hoca bir tane haybeden bir şey anlattı. Yalandan kahkahalar atılıyor falan filan. Yok
Aa
Yalandan mı?
maymun.
güzel ya, bir tam bir şebeke.
Ya bırak, yalandan mı gözü? <laughs>
<laughs>
Hocam bir tam bir şebeke. Hocam şebeke maymun şey.
Ben o unutan doktoru anlayamadım.
Ha?
Unutkan.
Doktor unutmuyor hocam. Hasta unutkan.
Bir türlü anlatışında sıkıntı var. Tane tane anlat.
Hocam bir daha.
Ya anlayamıyorsunuz siz hocam.
Hocam bir daha bir anlatsın bir.
Hocam sen doktorsun. Tamam mı? Sen doktorsun değil mi? Doktor.
Ahmet Çakar, Doktor Ahmet Çakar.
Ben de unutkanlı hastalığı olan bir <laughs> hastayım. Sana geliyorum. Tamam mı? Sen bana soruyorsun. Diyorsun ki ne zamandan beri unutkanlığı hastalığı var sende diyorsun.
Sor bakalım hocam.
Ne zamandan beri unutkanlık hastalığı var Sinan Bey?
Bilmiyorum, bilsem söylerim, unutkanlık var bende zaten.
Ha, unutkansın sen. O da unutkanlığını unuttu falan filan.
Zaten unutkanım, bana sen soruyorsun. Unutkanlığımı unutuyorsun, sen bana ne zamandan beri unutkanlık hastalığın var diye
Ha.
Vallahi bu fıkra değil, bilmece gibi şeyler söylüyorsun ha.
soruyorsun. Abi işte bu fazla zeka.
Bilmece, bildirmece, yer üstünde kaydırmaca mı?
Fazla zeka, aşırı zekadan bunlar. Anla anla.
Ha, özür dileriz.
Hocam bir adama soruyorsun, diyorsun ki unutkanlık hastalığı olan adama diyorsun ki ne zamandan beri unutkanlık hastalığın var?
Aa.
Ha?
Niye öyle bakıyorsun? <laughs> Ha?
Hocam nasıl bir duygularla bakıyorsun?
Nasıl? Güzel değil mi?
Merhamet, merhamet duyguları.
Güzel değil mi?
Yalnız hocam, <laughs> hocam onu bir daha anlatsana.
Güzel değil mi benimkisi? Gırgır değil mi? Benimkisi güzel değil mi?
Güzel güzel.
Sen bir doktorsun, ben sana geliyorum.
Güzel ya.
Unutkanlık hastalığı var bende. Sen bana sor. Ne zamandan beri unutkanlık hastalığı var sende diye bana soruyorsun. Ulan bilsem ben o zaman sana niye gelirim?
Tabii doğru.
Niye?
Doktor salak. Doktor salak.
Doğru. Doğru.
Komik değil bu ya. Bu da komik değil.
Komik komik canım.
Mizah var burada.
Komik vallahi komik.
Mizah, mizah.
Ya yani şey
İnce.
İnce, ince, ince.
ya ince mizah.
Hoca kalın mı?
Anlamazsın.
Anlamıyorum.
Hoca kalın mı?
Hocanınki hocam bir daha hocam.
Tövbe tövbe ya. Bırakın bu işleri ya. Hadi abi geçmeli ya.
Hoca kalıncı.
Hadi geç abi, sizde bir iş olmaz.
Hoca kalın.
Felipe Melo sevgili seyirciler.
Hocam maymunlu adam ne diyor?
Abi ince yapıyorum, anlamıyorsunuz.
Bir tam bir şey.
Hoca kalın seviyor.
Bunlar mizah ince.
Ahmet Hoca kalın seviyor.
Hoca sana Münüş bir baksın. Hoca sana Münüş, sen bu hocaya bir bak.
Ertem de kalın seviyor.
Hoca Münüş hocayı bir üfle.
Münüş kim ya?
Ertem ince mi kalın mı?
Münüş var, Münüş.
Ya Rasim ya.
Bırakın ince ya, yapmayın.
Münüş kim ya?
İnce yapıyorum, anlamıyorsunuz. Doktor soruyor. Abi anlatamıyorum, anlatamıyorum.
Ertem kasıtlı yapıyor sana. Ertem sana kasıtlı yapıyor.
Mouse yapıyorsunuz bu gece bana. Anlaşılmaz.
Ertem sen bir tane anlat.
Hadi abi bırak fıkrayı falan. Hadi bir
Sinan
Çok küçükken ilkokullarda hani küçükken öğrendiğimiz ilk
karikatür vardı, anlatayım mı? Ertem. Ertem.
Cin Ali.
böyle okuduğumuz kitaplar hocam ilk.
Ertem. Çok çok bir şey söyleyeceğim sana.
Hepsini okudum ben.
Çok komik bir karikatür var, anlatayım mı? Resimli. İri yarı bir adam, çok iri yarı bir adam. Ufak bir adam. Cezaevinin şeyinde, hücresinde ama oturuyor adam. Öteki iri yarı olan mahkum da eski orada yeni geliyor. O yeni mahkum soruyor. Sen niye geldin diyor. Karımı öldürdüm diyor. Niye diyor? Yıllardır diyor aynı odada yaşamaktan bıktım diyor.
Allah Allah. Ne oldu anlamadım.
Yıllardır aynı odada yaşamaktan bıktım ondan diyor.
Karısıyla mı?
Dinlemiyorsunuz ki. Anlamadınız yani espriyi.
Ben salağım ben demek ki. Bir daha söyle, yıllardır aynı odada yaşamaktan bıktım.
Reklama gidiyoruz.
Hayır.
Reklam.
Dur gitme.
Reklama gidiyoruz.
Anlatıyorum konuyu. Dur gitme dur. Anlamadınız espriyi abi. İri yarı bir mahkum bir adam. Hapishanede hücrenin içinde. Bir mahkum gelmiş ona soruyor. Sen niye geldin diyor. Karımı öldürdüm diyor. Niye diyor? Yıllardır diyor aynı odada yaşamaktan bıktım ondan diyor.
Ne oldu? Aynı yani şeyden mi sıkılmış?
Adamdan sıkılmış. Ya karısından sıkılmış, öldürmüş.
Karısından sıkılmış. Habire aynı yastığa baş koyuyorlar bilmem ne.
Ama şimdi cezaevinde de ya ne sepetsiniz hakikaten anlamadınız mı ya?
Orada da aynı o adamı da öldürecek yani, öyle mi?
Adam 3 metre 2 metre yürüyor hayvan.
Öbür adamı da öldürecek, anladım.
O da ufacık bir adam.
O da onu da öldürecek.
O da öldürecek değil.
Karısıyla habire karısıyla şey yapmaktan sıkılmış.
Ya
<laughs> Değil mi? Anlamadım ben kardeşim.
Var ya, ya size helal olsun.
Rasim ya. Aklın fikri bir şey yapmak.
Aynı odada duyuyor.
Espriyi anlayamadınız.
Aynı odada. Ay ben anlayamadım, ben salak.
Hala anlayamadınız. Hala espriyi anlayamadınız değil mi? Abi adamın mahkumun karısını öldüren mahkum 1.60 boyunda, öteki 2 metre bir yarma.
Reklamdan sonra anlat ya, biz anlamadık hocam.
Aynı hücrede kalacaklar beraber. Adam ona soruyor sen niye geldin diyor. Aynı odada yaşamaktan bıktım diyor.
<laughs> Şimdi jeton düştü.
<laughs> Karımı, adam dev bir adam. O da diyor ki şimdi ben de seni öldüreceğim. Acaba veya sen beni öldüreceksin diye düşünmez mi? Kim kim öldürecek küçük hücrede?
Aynen öyle.
Yani 1.60, 2 metre mi öldürür, o mu öldürür?
Büyük adam 2 metre. Tabii.
Anlamadınız espriyi. Vay be ulan hakikaten ne cahil.
Niye?
Ben bir öküzüm, özür dilerim.
Anladın mı şimdi espriyi?
Ne Allah sizi anlat.
Anladın mı espriyi?
Güzel, güzel fıkra.
<laughs> Hala anlamadı ama diyor ki ben bir öküzüm
Valla güzel.
Bir dakika, bir dakika dur.
diyor ya. Bana
Sinan abi bir daha anlatsana. Allah aşkına bir daha anlatsana.
Ya tamam baba ya.
Bir dakika Rasim ya.
Babacım hakikaten gırgır mı yapıyorsunuz? Hakikaten anlamıyor musun?
Tekrar dur. Anlatmada çok güzel konuşma.
Dur, tekrar.
Tekrar diyorum.
de.
Bizatihi hapishanede cezaevinde olan adam 2 metre mi?
Bir dakika. Hocam bir dakika durur musun?
2 metre yarma.
Hocam rica ediyorum. Hocam bir saniye.
Senin zenci.
Tamam.
Ahmet abi.
Senin zencilerden.
Tamam. Bir dakika. Bir hapishane düşünelim.
Hocam bir daha baştan anlatsın ondan sonra. Bir anlatsın.
Ama soru cevap şeklinde gidelim.
Ay bir dakika değil hocam, çok basit bir
Ha.
Sinan abi bir daha anlatsana bir baştan.
bu çok basit bir karikatür arkadaş.
Aynen öyle. Bir daha dur.
Ver kalemini. Ver kalemini.
Bu Cinali bu mu şimdi?
Kalem yazmıyor Sinan abi.
Bu Cinali bu mu?
Ay senin kalemini ya.
Cinali bu mu?
Değil, değil hocam.
Yok değil. Bir dakika.
Bu enteresan.
Sinan ne ya?
Dur Rasim.
Arkadaş adam bir karikatür var.
Hocam karışmayın.
Küçücük bir adam yatağın üstünde bir tane iri yarı bir yarma. Tamam mı? Mahkum. Hücre yok mu Amerikan hapishanelerinde? Bildiğin hücre.
Tamam doğru.
Evet hocam.
Adam ona soruyor, diyor ki sen niye geldin diyor. Tamam mı? İri yarı yarma ona. Neden?
Yani yarma ev sahibi.
Ev sahibi işte ya.
Ya ufaklık yeni geliyor.
Evet. Ha, oradaki küçük böyle karikatür diyor ki ona.
1.60 o adam, adam geliyor, 1.60 öbürü 2 2 10.
<laughs> Yarma ona diyor ki niye geldin? O da diyor ki bıktım diyor, yıllardır diyor aynı odanın içinde diyor karımla yaşamaktan diyor, öldürdüm onu diyor. <laughs> Tamam mı? <laughs> O da diyor ki şimdi <laughs> ya niye salak salak?
Reklam abi bu. Kahve molasına gidiyor.
Ya hocam
Hala anlayamadın ya.
Kahve molasına gidiyor.
vallahi anlayamadım.
Anlayamadın. Ya
Kahve
Anlayamadım.
dur bir dakika gitme.
molasına.
Ben de
Gitme.
Bekle,
anlamadım.
Dur gitmiyoruz dur.
bekle, bekle.
Dur.
Dur gitmiyoruz dur.
Temel Amerika'ya gitmiş, bir arkadaşını görmüş. Arkadaşın yanında da bir yabancı arkadaşı varmış. Tanıştırmış kendisini. Ben Temel demiş.
Hayda.
Arkadaşa da ben Bil demiş. Nereden bileyim lan demiş.
Ertem Az Yıldırım'a geçelim.
Devam et. Bırak bazı.
Abi bir dakika bir dakika.
Evet devam, bil ne?
Bir dakika dur, şaka falan değil. Ben
Devam et.
Ben nereden bileyim demiş. Adamın adı Bil'miş. Ben demiş ki ben nereden bileyim demiş.
hayır fıkrayı anlamadım. Başını anlamadım.
Temel Amerika'ya gitmiş, bir arkadaşını görmüş.
Tamam.
Yanında da Amerikalı var. Tanıştırmış.
Amerika'ya gidiyor.
Ha, Amerika'da görmüş. Demiş ki ben Temel demiş. O da demiş ki ben de Bil demiş. Nereden bileyim lan demiş.
Peki ben size bir soru sorsam.
Yani küfür etmiş de nereden bileyim demiş. Anladınız mı? Abi ne gerizekalı bir durum bu ya. Nasıl? Hakikaten ne bir
Anladım.
Siz bir şey anladın mı?
salaklık var. Anlamadınız mı hala?
Ne?
Anladım.
Anladın mı hocam?
Devam yok mu bunun? Bu kadar mı bu?
He? Bu kadar işte yani.
Anladım tabii. Ben dün akşam
Adamın adı
Sen anladın mı?
anladım.
Bill'miş Apo.
Bill.
Adamın adı Bil.
Ya Clinton, Bill Clinton gibi.
He, Amerika'nın adı Bil.
Amerika'da ben Bill'im demiş. O da demiş ki ben
Bilime.
Bil, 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 bakar, bakar, bakar dururum.
nereden bileyim lan demiş. Hani bak bir. Bak şimdi bak. Bir.
Bir dakika dur,
Ya biliyor musun
Bak bir.
bir dakika dur.
sanki?
Temel.
Dur anladım.
Bil, bil, bili, bili, bili ne?
Bak sessiz film gibi anlatıyor.
Bir dakika dur.
Bakar.
Sessiz film gibi anlatıyor. Bir.
Değil mi? Hakan Peker'in miydi hocam?
Temel. Temel bir. Amerika'ya gitti cepte.
Bil, bil.
İki. Amerika'da bir arkadaşını görmüş.
Bili, bili, bili.
Tanıştırmış. Demiş ki Kim arkadaşın? Tanıştı tanıştı. Ben demiş Temel. Sen kimsin demiş. Ben de Bil. Nereden bileyim lan demiş. İki. Anladın?
Ha tamam.
Adamın adı Bilmiş.
Adamın adı ha
O zaman bu fıkrayı şöyle
Dalga mı geçiyorsunuz?
o da.
kutlayalım.
Dalga mı geçiyorsunuz?
Bili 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 ne bakar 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 dururum. Bili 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 Ertem bili.
Neyse tamam, fıkrayı geçelim.
Anlamadın mı?
Ha? Anladım Sinan abi.
Anladık bilmiş.
Ertem sende de bir tuhaflık var.
Sinan sen Panam diye bir şey bilir misin Panam?
Hepinizde bir tuhaflık var.
Eski Amerikan,
Panam. Pan
Pan Amerikan,
Pan Amerikan.
Amerikan drink Coca-Cola.
Ya hocam bir şey
Bilir misin?
Panam Hava Yolları.
söyleyeyim mi sana?
Pan Amerikan.
Temel.
Millet şu an şu fıkrayı anlattığım fıkraya şu an bak.
Anladım.
Bak.
Yarıldılar.
Baba bak bak.
Ha.
Baba Kenan bak Kenan demiş ki bizim. Baba şaka mı? Hala mı anlamadılar demiş. Harbi mi anlamadılar?
Anladık.
Mehmet Yenilmez demiş abi altıma neyse falan demiş.
<laughs> Bizim bak bana da Sinan.
Ya hala mı böyle bir şey yok. Sana Ertem burada bir fıkra algılamama bir durumu var bu şeyde?
Yok bak bana da Sinan.
Geç intikal mi ediyorsun sizin? Kafanızda falan bir sıkıntı mı var ya? Anlamadım.
Var var, bende var.
Hakikaten mi anlamadım?
Bak bana da mesajda ne diyor? Fıkranın devamını niye anlatmadı diyor. Anlamamış millet. Anlamayanlar da var.
O arkadaşta da bir tuhaflık var o zaman.
He?
Var var.
O arkadaşta.
Devamını niye anlatmadı? Niye kesti diyor.
Hakikaten anlamadın mı Ertem?
Anladık be abi bil işte.
Ya doktoru anlattım dün anlamadınız. Abi unutkan hastalığı var, doktora gidiyor.
<laughs> Oraya mı düne mi döndük şimdi?
Doktor da diyor ki ona. Ne zamandan beri unutkansınız?
İyi de unutkan hastalığı olan adam nasıl doktora gider? Unutuyor.
Abi doktora giderken unutmuyor.
Doktora gitmeyi de unutması lazım.
Karısı getiriyor.
Ya niye uydurdu şimdi ekledi.
Hüseyin pastili versene Hüseyin.
Karısı getiriyor. Diyor ki ne zamandan beri unutkansınız diyor Ertem.
Donan adamla ilgili fıkra var mı? Donan adamlar.
Ulan bir şey söyleyeceğim sana. Ne zamandan beri unutkansın diyor.
Ertem.
Adam zaten unutkan hastalığı var Ertem.
Sinan abi donanlarla...
Hala mı anlamadınız?
Ya
Sinan abi.
Allah kahretsin sizi ya. Allah kahretsin, gidiyorum ben.
Ertem o kadar zorluyorsun kendini, gülemiyorsun.
Vallahi gidiyorum. Bu kadar salaklığa tahammül edemeyeceğim.
Niye? Anladım.
Vallahi billahi ya.
He?
Senin donan adamlarla ilgili fıkra var mı? Donan. Don. Var mı fıkra? <laughs>
Biz vallahi
Donuyoruz.
Hadi gidelim hadi. Röportaja gidelim hadi.
Ya.